Arkadaşlar selam. Bugün ormanda Ling oynayacağım. Karşıda güzel bir takım geldi. Bunlar bayağıdır T R'de oynuyor diye biliyorum ve iyi de oynuyorlar bu arada. İfadelerini alacağız umarım. Benim Ling yabancılara karşı çok fena çalışıyor bu arada. Türklere karşı pek çalışmıyor bazen ama yabancıları affetmiyor. Geçen Avrupa'ya gittik. Avrupa'da oynamıştık geçen sezon. Harbiden çok sağlam bir v beş Ling'imizi konuşturduk. Şimdi biz bu maçı ne yapacağız? Hızlı bıçak toplayacağız tabii ki. Onun dışındakiler pek umurumuzda değil. Çık artık hadi. Şuradan şunu alayım hemen. Hop tamam, Akdeniz'i aldık. Ama onlar benim redimde değil değil mi? Bak Apex çok güzel gitti hocam, benim redimi kontrol etti. Bizim Gold Lane oynuyorlar yalnız ya. Çok erken düşürdüler bizim Gold Lane'i. Umarım buraya gelmez. Geldi. Harbiden geldi. Ben ne yapacağım? Git peşimi bırak. Karşı ormanına girsem aslında. Tamam çok güzel, ben aldım onu. Bunları burada fight diyebilir miyiz acaba? Şöyle hasar vuracağım. Tamam çok güzel. Cezasını kestik. O kimin redine giriyor? Hayırdır yani. Bak alt ormanımı almış. Alt ormanımı almış. Yani bu demek oluyor ki onun bir kere daha cezasını kesmemiz lazım. Şu <clears throat> biz de bir Gold Lane oynayalım bakalım. Bizim Bruno sahipsiz mi? Güzel. Bu kill de bizde kaldı. Kuleyi tanklayacaktım. Tamam bende değilmiş zaten kule. Bu arada mavim bitti. Tıt tıt tıt, mavi yok. Frank tamam aldı, sen de kurtul. Aa, dur yanlış oldu bu. Şunu alalım. Paquito buradan mı başladı? Hemen çıktı bu orman. Hocam bizim olmadığımız yer düşüyor şu an. Ya hocam artık bu video aynı zamanda hocam. Bak bunu söylerken bile hocam dedim. Bu video aynı zamanda hocam dememe challenge. Challenge da ne iğrenç kelime ya. Hocam dememe yarışması. Kendimle yarışıyorum bu videoda. Franco aynen dostum. Çok güzel oynadın bunlar. Mükemmel oynadın oraya var ya. O kadar güzel oynadın ki. Ben çarpıma güvenmiyorum. Yani böyle giriyoruz ama. Tamam güzel. Bak çarpıma güvenmiyorum ve ben bunu çaldırırım. Çünkü Paquito'nun kombosu var. Hayırdır kimi çaldırıyor ya? Kim çaldırıyor kardeşim? Sen ne yapıyorsun? Sen ulti atıyorsun benim olduğum yerde. Tamam güzel, bunu da kestim. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Ben bu kadar güzel bir maç oynamadım bugüne kadar. yirmi altı oğlum ben yirmi altı K maç atmışım. Bak hesapladım tamam mı? Bir maçı on dakikadan hesaplasam. Bak bir dakika. Yukarıda ne oluyor? Şunu alıp geleceğim.
Yetişemedim. Bak bir maç on dakikadan hesaplasam yirmi altı K maç, tamam mı? yirmi altı çarpı on bilmem kaç yapıyor. Bunu da gittim yirmi dörde böldüm. Bir günde yirmi dört saat falan var ya. Her neyse bu işlemleri ben geçeyim en iyisi. Yani yaklaşık yüz yetmiş üç gün falan yapıyor. Ben Mobile Legends'te yüz yetmiş üç gün geçirmişim. Ne, ne bağımlı bir insanım. yüz yetmiş üç gün ne demek? Tamam, bunun ultisini aldım. Çok devam etmeyeceğim. Zaten mavim yok. Enerji hemen bitiyor. Enerji, enerji. Azıcık daha sinerji. Buradan red'e atladık. Ya bak. Var ya, red'i yarıda bıraktım. Gidiyorum kill almaya. İnşallah maşallah devam et. Bunun red ultisini bozacağım şu şekilde. Hop çarpı attım aldım. Ya mavim yokken bıçak falan toplanmıyor. Hiç sevmiyorum mavisiz Ling oynamayı. Buradan ormanın döne döne yukarı çıkacağım. Orada bir de Bane'e bir selam verelim ya. Umarım ölmez derken. Kaplumbağa çıkıyor. Ha, bizim mide mi oynuyor? Evet. Ve düşürdü zaten. Girdiler mi bizimkiler? Ya mavim yok ki hocam, bak beni böyle... Bu arada challenge'ı kaybettim. Kendime kaybettim. Hocam dedim şimdiden. Dakika beşte kaybettik. Ya beni öyle bir kilitliyorsunuz ki şu anda buraya. Neyse hadi fightlayalım. Ya ulti atmadı Franco. Şey falan bekledim böyle. Tam böyle ölümünün son anında son bir can kala beni ultiler, arkadan da Lunox, Paquito falan beni keser. Hep yaşadığım durum çünkü. Tam böyle kestim derken en mutlu günümde. Ben anlamıyorum yani. on tane fight olsa milletin ultisi bana... Beyin nereler gittin kardeşim? Beyin bizi pazara yolladı ufaktan. Bak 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 bak. Gel gel canım. Ben Gold Lane oynarken bir kere şöyle yazmadım. Alacaksın kardeşim. O Gold Lane'e gelen giden olmuyor. Bak senin takımına kimse gelmiyor. Ama karşı takımın bütün adamları orada oluyor. Aha Lunox açıktı. Ben biraz önde kaldım bu arada. Oradan kaçar ya. Kim kaçıyor kardeşim? Hayırdır yani, bizden kaçış yok. Toplanıyorlar ama güzel. Çok giremeyeceğim ben şu anda. Şimdi girebilirim. Tamam güzel. Bunu da kestik. Mid kulesi gelir mi? Hayır gelmez. Ben bu kuleye tanklamam. Ben şu mid kulesini alalım diye tanklayıp kaç defa öldüm biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ama çok defa öldüm.
O ne lan, ne yap? Aa, M S girdi ufaktan. Şurada kim var? Havada çekiyordu bu arada. Tamam, bunu zıplatayım. Kimse zıplamadı havaya ama flashları... Flash'ı gitti daha doğrusu. Tamam hadi al al, görmüyorum al. Tamam al, görmüyorum al. Bir kere Nathan oynuyordu, mavisini aldım. <laughs> Ağlamaya başladı direkt. Soru işareti, Nathan'ın mavisi alınmaz. Geliyorum oraya. Geldim. Oraya hiç girmeyeceğim ya. Ben hep böyle önde, yani öne geçtiğim zaman saçma sapan yerlere gidip ölüyorum. Bu maç yapmayacağım onu. Bu maç sıfır ölümle bitiriyoruz. Hadi bakalım. Yok, fight yapmadan durmuyor bizimkiler. Geldim. Orada kim var? Bane var. Bak bak bak, benim ultiye bakar mısın? Bu ne ultisi biliyor musun? Ben ölmeyeceğim ultisi. Yukarıdan Akdeniz'e alak. Pardon. Bu ne? Yengeç. Gold yengeci. Buna, bunun yeni ismi artık Gold yengeci. Bu oyuna iki tane gold fazla. Senin ismin bundan sonra Gold Kemal olsun. Sen hayırdır ya, sniper falan. Lord mu alıyoruz? Gel alalım. Tamam güzel. Oh oh oh, tek yedik. Biz saçmalamaya başladık yani. Mutlaka saçma sapan bir ölüşümüz olacak. Bu arada Bane ultisini iki kere yiyebiliyorsun. Az kalsın az önce iki, iki kere yiyecektim. İki kere köpek balıkları girecekti bir tarafımıza. Mid'de ne oluyor? Lord öncesi olmazsa olmaz zaten. Ormanda dönmeye devam ya. Bu Lord biraz boşa gidecek sanırım. Ruby'nin düşmesi kötü oldu. Al hadi al. Allah razı olsun, bunu saldı. Uy, hepsi burada. Tamam güzel. Güzel, devam eder miyim? Şurada. Tamam. Orada kimi kestiler? Tamam. Bir buruna kesmiş ama ölmüş aynı zamanda. <laughs> Thamuz ne yapıyor orada? Oyun bitmiş. Kuleye, al, kuleye vursan aslında daha iyi olabilir. Tamam, bu kule düşecek. Mid kuleye oynayacağız sanırım.
Oy! Ölmedim mi ben bir de buradan? <laughs> Vallahi ölmedim. Ama adam öldürmeyi hak etti. O nasıl bir çekiş? Ki yani hızlı da yaptım orada. Yalan yok. Orada öldürmeyi hak etti beni. Gidip intihar mı etsem? Bak ya bu maç herkes benim redime sulanıyor. Ya Thamuz'un tekerleği nereden geldi? O şekilde bir de mavimi alsaydı var ya. Kan çıkardı burada. Tamam. Şu gold durumumuz ne durumda ya? O kim? Lan Thamuz'u karşıdan sandım. Bak çalacak bunu. Ah. Şeytan diyor ki taşıma bu maçı, kaybetsinler. Taşımam ha. Sen de çal bunu Farsa. Yok çalmadı. Seri kombalarıma düştün değil mi Yunşi? Ya Yunşi değil artık. Yunşi söylemeyin ya. Yunşi falan yok artık. Herkes beni hala Yunşi olarak anıyor. Unut artık, öyle birisi yok. Yunşi diye birisi yok. Altta bizimkini oynamışlar. Ben bu arada on dört levelim. Nox'a kaç level fark atmışım öyle. Frank falan dinleme, tank falan. Çarı bıraktım. Düz vuruşu kesti. Lord'u alsak aslında. Ha, Beatrix orada. Franco yok diyeceğim de pompalısı var elinde. Ay, düttürü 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 düttürü. Tamam. Ölmedim ben burada. Beatrix'in doğa rüzgarı varmış. Ya bunlara bakmak lazım aslında, biliyor musun? Ben hiç bakmıyorum. Kim ne almış, hangi item almış, doğa rüzgarı var mı yok mu, ölümsüzlüğü var mı yok mu bakmak lazım. Gerçi doğa şey ölümsüzlük belli oluyor da doğa rüzgarı ve şey e, Zonya bunlar sizi bazen beyitleyebiliyor. Ben buna girdim. Çarpım var da yani o çarpı kullanan isim benim, pek güvenmiyorum çarpıma. Gelen giden yok ya, alırım bunu. Ama orada bensiz kill alacaklar. Hatta iki kill aldılar bir de. Ya bunlar hep var ya K D A player. Hepsi K D A player. Ben orada Lord'u alıyorum. Bunlar fight peşinde. Full A D. Amatör Full A D Ling oyunları. Ne yapıyoruz burada?
O combo öyle olmuyor. O combo öyle olmuyor benim bildiğim. Bu Franco bize yapıştı ya. Bak yine saçma sapan girdik öldük burada. Saçma sapan yani. Her neyse. Ya ölmeyecektim ben bu maç yine güzel. Ya maç bitmez herhalde. Zaten Lunox doğuyor. Lunox yine oraya bir combo patlatır diye düşünüyorum derken burnuna düştü. Yok ya bitmez. Bizimkiler şu an satışta. Franco Robu güzel tuttu ama Fars'a çıkmıştı o sırada. Thamuz. Tamam ya bitti mi? Yo bitmedi. Şu saçma sapan ölüşleri tamam bir tane yaptık yeterli. Daha fazlasına gerek yok. Bizim takımda ona da kadar farm yapayım ben. Peki Bane altta tek mi diyeceğim? O Bane A P Bane mi? Kalkanı var çünkü herhalde kanat almış bakayım. Evet A P Bane. Niye niye A P Bane katmış? Beyni yok mu? Bekleyelim takımı ya. Şu an hata yapmayalım. Maç biraz dönmedi de yani gol farkı kapandı en azından. Sıkıntı büyük. Şu önümde olabilirler ya harbiden. Yok yoklarmış. Franco burada. Tamam o öldür kaçamaz oradan. Oğlum kimden yorum basar? İzle bıçak toplamayı izle. Dur izleme. Of çok iyiyim. İyi tamam. Ya ölmeyeyim ben ama ya. Oğlum saçma sapan ölmeye başladım. Bitir şu maçı. Gitti M V P gitti. İyi tamam biter. Ne güzel sıfır ölümdü. Enayi gibi öldük iki kere ya. Daldaki hoş kelebek. E bunu yazın. Her videoda <laughs> yazıyorlar. M V P alayım ya. Böyle verirsem M V P'yi harbiden üzülürüm. Uf. Of. Lunar yedeksin kardeşim. Lunar yedeğe. Neyse maç böyleydi arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.